Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Skyblock Cube Craft'ın 3. bölümüyle birlikteyiz. Bugün adada aşağı katı yaptık. Sonra üst kata bayağı bir şeyler yaptık. Bugün şuradaki adaya gideceğiz. Ve sandıklarımızı stoklar yaptık.
Emir sen görevleri yap.
Şimdi
Şuradaki ağacı kır.
evet görevleri ben yapacağım şimdi.
Şuradaki ağacı kır.
Ağaçları kırmakta başlayalım. 3 tane var.
Pancar çorbası yapalım bir tane.
Aynen.
Karşıya yolu ben yapacağım. Güzel bir yol yapacağım karşıya ya.
Tamam. İlk görevimiz tamamlandı. İkinci görevimiz pancar.
Ödülünü ben alacağım.
Pancarlarımız nerede? Burada.
Elma topla diyor. Oo, bu görev çok zor. Bunu ben video dışında yaparım.
Aynen, biz onu eski oynadığımızda da yapamamıştık. Bir tane daha yaptım. Ödülünü alayım hemen.
Bu ne?
Aldım.
Aldım ben.
20 tane experience verdi.
Oğlum sen niye aldın?
30 tane fırın yapmamız gerekiyormuş.
O ondan sonra onu ben yapayım mı şimdi? Ama oğlum, şimdi bayağı şeyimizi harcayacak o.
Taş harcayacağım. Biz şuraya gidelim mi?
Taş lazım.
Abdullah.
Aynen, onu sonra yaparız. Dur ben craft table yapayım.
Şimdi.
Kaç tane istiyordu? 10 8 yaptım onu.
Bu arada ben burayı aldım değil mi? Tamam.
Ne veriyor bakalım. Boş veriyor. Kömür verdi. İyi. Craft armor stand. Bunu nasıl yapıldığını unuttum ben.
Şimdi bugün arkadaşlar şuradaki kömür jeneratörlerini alacağız. Kırık taş jeneratörler var orada bayağı. Sonra orada bir tane inek spawnları gibi bir şey görüyorum.
İnek inek inek.
Patates var orada.
Adanın tam ortası hangi yer adanın ortası ya?
Biz onu simetrikleştiririz adayı. Sen şimdi yap. Spawn'ı neresi adanın?
Kanka adanın spawn neresi? Ben de onu soruyorum. Biri aşağı atlasın.
Oo, bende 10.000 lira var.
10 binden gideceksen. Oğlum sen niye parayı aldın? Bak, bak, bak değil mi? Ben sana dedim parayı almayı. <laughs> İkiniz attınız.
Ya ben nereden bileyim?
Hani köylünün olduğu yer tamam iyi orası. Orası spawn iyi.
Oğlum ben de <laughs> neden 10.000 lira var? Ben harcayayım bunu. Hatta şuradaki inek spawnlarını yükseltiriz.
Oğlum kanka alsana şundan. Aa, biz buraya nasıl gireceğiz? Ha, buradan.
Onu yukarıdan çekelim köprü gibi.
Yok yok, ben buraya sonra yaparım. Gel. Kanka şundan alsana. Şurayı doldursana, dümdüz yap.
Tamam. İnek spawnlarını bir de yapalım.
Çekil önüne. Heh. Kanka şuraya. Kanka şuraya.
Abdullah çekilsene oradan.
2 tane aldım. Yeter mi?
Al. Ha, yetiyor, tam yetiyor.
Tamam. Abdullah sen de tarlayla uğraş.
Abla sen abla alsana bunu, abla abla. Gel gel. Kanka bunları al.
Aha elma düştü.
Şuradan yap. Şuradan yap.
Elma düştü. İlk elma.
<laughs> Arkadaşlar video şu an tek çalışan benim. Bunlar arkadaşlar oyun oynuyor. Ben çalışıyorum.
Niye video?
Efendim?
Hemen koşup ben onu alacağım. Kaan bekleyecek. Aha.
Oğlum ben alayım.
Görev tamamlandı. Bize para vermiş olması lazım. Aa, alabilir.
1000 coin verdim.
Alayım mı ben onu? Bende para var.
Pumpkin diyor. Pub. Oğlum aldım ki ben.
İnek spawnlarını genişletirim. Aa ben de aldım. Aa, bir sürü görev. Zırh askısı yap diyor 10 tane. Aa inek spawnlandı.
Oo oğlum bende şey var. Çok güzel bir şey var. Çok güzel gözüküyor inekler bende paketten dolayı.
Dur spawnları ben yükselteyim hızlıca.
Dur daha yapma yapma.
6 deri istiyor.
Onlardan kaldırırız. Olmazsa yap yap.
Zaten direkt alabiliriz onu şöyle.
Aşağıda kömür var. Sen git aşağıdan kömür al. Basım seviye. Deri istiyor.
Ben düştüm. Alamadım. Ben bana bir blok atsana, ben burada kaldım. Kazmayı falan sandığa boşalttıydım ben.
Bloğum var mı ya? Abla oğlum onları niye yarım blok yaptım? Bunlar tam blok olacak. Daha güzel duracaktı.
Neyse daha güzel oluyor böyle.
Uf Abdullah ya.
Kesinlikle malzemeden kaçınmadık.
Oğlum,
Benim itemlar burada bir yerdeydi ya.
aşağı düştüm.
Geçmiş.
100 can gitti. 100 can gitti.
Bende daha çok var para.
Kaç dakika oldu video? Uzamasın da.
5 dakika olmuş daha. Ben şu aşağıdaki inek spawnerlarını alalım.
Yani onları alabilmen için büyülü eşya lazım. Büyülü eşya için lapis lazım. Lapis için de şu anlık lapis için bir dahaki adayı açmamız lazım.
Buradan kömür alamıyoruz mu şimdi?
Kömürü alırsın kömürü ama inek spawnlarını alamazsın.
Aldım. Bunu da alıyorum şu an. Bunu da aldım. Tamam, kömürleri bizim adaya götürelim. Artık kömür ihtiyacı duymayız.
İyi ya, bize bayağı hızlı yaptık burayı.
Bende para var, o inek spawn'ını geliştireceğim birazdan. Zaten geliştirip kırınca levelli bir şekilde geliyor.
Deri lazım. Aynen. Şu an kayıtta değil mi? Bak da <laughs> hata olmasın.
Evet. Burada Abdullah çekilsene buradan. Kırayım.
Ben yapıyorum.
Abdullah sen de taş kazma yap. Bak burada kırık taş adına bak, altında gizli gizli kırık taşlar olabiliyor. Onların generatorları var.
Aynen spawner olabiliyor.
Onları da sen ara.
Kırık taş spawner olabiliyor. Yani mesela bu adı sadece spawner yeri olarak kullanıyorsun. Çünkü burada önemli bir şey yok yani.
Bence burada hayvanları tutalım.
Aynen.
Diğer adamız buz adası bu arada.
Aynen.
Şöyle yaptık.
Arkadaşlar skinleri oylamayı unutmayın.
Abdullah buna sağ tıklıyorsun. Şey geliyor. Sana kırma için bir şey çıkıyor. Ona basıyor. Aldım hepsini. Boşluğa düşüyordular.
Kanka bana şey versene. Şunu seviye basayım da nasıl basabilirim?
19 tane kömür jeneratörüm var. Bu arada kömür jeneratörü kaç lira?
O mu? Kanka o da markete geldim bilmiyorum. Dur bakayım gelmişim diye.
Oo, inek spawner 25.000 lira. Kaan derin var mı?
Derim var, ben bastım bir kere.
Atsana bana. Videoda nasıl gözükmesini göstereyim.
Yo, bitti bitti. Ben bastım ya. Dur 4 tane var al. Attım arkana.
Abdullah onu kır. Sonra sağ tıkla ona, oradan şey var. Görünmez blok şeyi var. Ona bas. Burada bir şey eksikliği var Kaan.
Kanka yeni görevleri göstersene.
Tamam gösterdim zaten. Burada bir şey eksikliği var, onu giderdim.
Ben koymuştum şuraya da. Emir, Emir, şunları da al Emir bas.
Tamam. Şimdi basıyorum. Bastım.
Kaç seviye oldu? 3.
3. Artık arkadaşlar daha çok item düşecek ve bizlere daha yüksek levelli inekler gelecek. Bu da bizlere daha çok item düşürttürüyor. Yani daha iyi.
Kanka videoyu sonunda kanka durdur kanka şu patates görevini de yapalım. Patates görevi de kolay.
Aynen arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Şuradaki size.
Yok kanka zaten patates görevi bitmiş. Beyik neydi beyik? Zehirli patates miydi?
Aynen herhalde o. Onu yapamayız ki.
Yok zehirli kanka position'dı ya.
Çok zor.
Zehirli position'dı.
Galiba büyük Ha, köylü taşı diyor bir tane. Onu yapayım dur.
Taşı taşı. Al onu bizim oraya götür. Ya da kalsın burada ya da şu şuraya koy gel.
Şuraya. Dur dur, tam şuraya koyuyorum.
Yola koy yola. Koy oraya.
Koydum.
Portable goods çok iyi bir taşıma yaptınız.
Bize 10 tane tecrübe iksiri vermiş. Taş vermiş. Normal taş. Başka bir şey vermemiş.
Şu anlık görev kanka şey yapsana. Armor stand yapsana. Al sana taş, bunları pişir, armor stand yap.
Zaten daha önceki görevden verdi bana.
Onları o zaman armor stand inşallah nasıl yapıldığını biliyorsundur.
Biliyorum biliyorum.
Ben tam bilmiyorum da. <laughs>
Eski sürümlerinde bu düz taş şey oluyordu.
Atla aşağı yapılıyor.
Yani yeni sürümlerinde bir daha ısıtmamız gerekiyor.
Yok kanka öyle değil ya. Burada öyle değil.
Yeni sürümünde öyle de burada 3 tane koyunca oluyor.
Yeni şimdi öyle mi?
Evet.
Unutmuşum. Aa ben de yaptım görev. Yok aynen ben yapmışım.
Ne yaptın?
Pumpkin görevini yaptım. Harvester 50 pumpkin.
Bana bayağı çubuk lazım.
Abi pumpkin görevi çok zor ya.
Kaan bana şey atsana.
Kömür mü?
Yok çubuk falan, bayağı odun at.
Niye? Al.
Tamam, bu kadar yeter. Abdullah da koşarak geliyor.
Aşağıdaki aşağı inek kaçmış.
Yaptım. Abdullah bana bir tane deri iksiri attı.
Bakalım ne verdi? El un. Kanka şu şeyi de yapayım ben, taş görevini. Furnace görevini.
30 tane fırını da yapabiliriz aslında.
Ben yapıyorum. 30 tam o, 29 tane yapacağım, 30 olacak.
Tamam. Bunu da ben aldım.
Allah'tan video 50 bu çok zor. Bak, bunu yapmazsan yeni ada açılmıyor. Yukarıdakileri yapmasak
Yok açılıyor. Yukarıdakileri yapmazsak açılmıyor.
aynen. Bake diyor. Bake neydi? Herhalde harvesting yok. Ekti o. Video kanka burada bence kes. Şu görevleri yaptık mı geri döneriz.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Birazcık görev yapıp geliyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi bir daha level atlatacağım. Atlatıyorum. Atlattım.
Bir daha atlat. Herhalde yetecek bir tane daha.
Yok yetmiyor. 9 istiyor. Bizde 8 var. Kaan bir tane daha atla basayım.
Tamam. Al. Geldi mi?
Yok gelmedi.
Bende bir tek şey var.
Atsana bir tane daha deri.
Bir tane yok. Çıksın inek çıksın. Amu ta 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 pa pa.
İnek yok var aşağıda.
Ha çıktı.
Bak şimdi bu da kopma vakti.
Al. Al al al, çıktı çıktı çıktı.
Aa, param yetmiyor. 100 lira yok.
100 lira al, bunları sat. Al sat bunu. Aa, zehirli patates. Elime zehirli patates var ama dur lan, bekle bekle bekle, videoyu sakın bitirme.
Neden?
Ben burada video durdur. Bunlar pişsin ve bizim görevimiz olsun.
Tamam arkadaşlar.
Bir tane daha görev var.
Bunu yapıp geliyoruz.
Videoya gir hadi. <laughs>
Arkadaşlar garip bir şey bulduk. Şimdi taş kazmayla bunu kırarsak eğer bize geliyor ve hem de leveliyle birlikte geliyor.
Koy onu, koy.
Bunu şuraya koyayım tekrardan. Levelini basalım hatta bir tane daha. 5 level ineğimiz oldu.
Al, al bir tane daha bas. Arkana attım. Ama hala param bitsin.
Bu sefer param yetmiyor. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun.
Yani bekleme, şu bitsin bak ya.
Şu görevi yapalım.
Şu bitsin. Oğlum şu bitsin ama.
Şu görevi de yapalım. Bitirelim. Abdullah da orada tarıma devam ediyor.
Onlar ne? Patates mi? Yo. Patates çeksene oğlum, patates.
Dikiyorlar bir şeyler falan.
Oğlum patates daha pahalı satılıyor değil mi? Bakayım. Oo patates bayağı pahalı.
Son 3 kaldı.
Pancarın tanesi 8 3 lira. Patatesin tanesi 8 lira.
Aynen. 176 lira 26 22'si. Son 2.
Kanka şunları topla. Hayat olacak.
Kaan gel bakayım bu videonun şerefine.
Gel vereyim gel. Atıyorum, attım bu yola.
Şerefe. Gel bir 10 tane bastım. Ve görevi bitirdik. Bizlere.
Aa, zehirli patates dedim, zehirlendim.
Ne verdi?
Deri, aa deriden set var.
Tamam arkadaşlar.
Tamam.
Bu videomuz da bu kadar olsun. Herkes yanıma gelsin. Gel Kaan.
Arkadaşlar ben video yokken önemsiz görevleri yaparım.
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.